Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Phase on ya da Türkçe adıyla Phase on adlı oyunu tanıtacağım. Hazırsanız hemen kutuyu açarak başlayalım. Şöyle arkadaşlar bir adet kullanım kılavuzumuz çıkıyor. Onun dışında arkadaşlar şöyle iki adet destemiz çıkıyor. Şöyle arkadaşlar referans kartımız. Bu arkadaşlar bize oyunun nasıl oynanacağını gösteriyor. Bunu arkadaşlar oyunun başlangıcında oyunun ortasına koyuyoruz. Her oyuncu nasıl oynandığını anlasın diye. Daha sonra arkadaşlar dağıtıcı her oyuncuya önüne kapalı olacak şekilde on adet kart dağıtıyor. Desteği buraya koyuyor ve bir adet kartı da yere açık bırakıyor. Daha sonra arkadaşlar dağıtıcının solundaki oyuncu oyuna başlıyor. Oyuna başladığında arkadaşlar ilk turda yerdeki kartı alabilir veya desteden kart çekebilir arkadaşlar. Daha sonra kartlardan birini atar. Yüksekleri atması daha iyi olur arkadaşlar. Çünkü el bittiğinde eğer turu kaybedersek elimizdeki kartlardan yüksek olanlar bize daha fazla ceza olarak hesaplanıyor. İlk turda arkadaşlar amacımız şu, bakın. üç tane A, üç tane B. Yani üç tane aynı sayıdan ve diğeri de üç tane aynı sayıdan olacak şekilde bir deste açabilmek yere. <clears throat> Daha sonra sıra arkadaşlar diğer oyuncuya geçiyor. O da yine aynı şekilde yerdeki kartları da alabilir. Veya şu kapalı desteden çekebilir. Şu arkadaşlar rakibin oynamasını engelleyen bir kart. Bunu attığımızda böyle rakip oyuncunun önüne o oynayamıyor. Sıra şu an iki kişi olduğumuz için tekrar bize geliyor. Bunu çektim arkadaşlar. Bu joker kartı. Bu oyunda her şeyin yerine geçebiliyor arkadaşlar. Daha sonra biz tekrar bir kart daha atıyoruz. Sıra karşımızdaki oyuncuya geçiyor. Bu şekilde arkadaşlar devam ediyor. Şöyle bir örnek yere el açma yapacağım. Bakın arkadaşlar şimdi elimizde üç tane on bir oluşturabiliriz. Bu yerdeki on bir alıp bunu alıyoruz. Şöyle üç tane on bir, üç tane de altı oluşturacak şekilde yere açıyoruz. Daha sonra da arkadaşlar bir kart atıyoruz yere. Amacımız arkadaşlar şimdi rakibin açmasını beklemek. Çünkü iki kişilik oyun olduğu için şu anda elimizden herhangi bir kart eksiltemeyiz. Veya şöyle yapabiliriz. altı veya on bir gelirse renklerden bağımsız olarak buraya ekleyebiliriz. Keza jokerleri de ekleyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde elimizdeki kartı bitirerek bu turu kazanıyoruz arkadaşlar. Amacımız bu oluyor. Bu turu kazandığımızda arkadaşlar puanlar hesaplanıyor. Rakip oyuncunun elinde ne kadar kart kaldıysa o kadar ceza hesaplanıyor. Daha sonra arkadaşlar ikinci tura geçiyoruz. İkinci turda ise amacımız şöyle oluyor. üç tane aynı renk ve bir adet seri oluşturmak. Yani dört, beş, altı, yedi olacak şekilde.
Renklerinin bir önemi yok arkadaşlar. Yeşil dört, sarı beş, mavi altı tarzında olabilir. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Sonra bu fazı kazandıktan sonra bu şekilde üç, dört, onuncu faza kadar ilerliyoruz arkadaşlar. onuncu fazda arkadaşlar e, ilk açan oyuncu eğer bir tur döndüğünde başka açan olmazsa oyunu kazanmış oluyor. İkinci bir açan olursa o zaman eşitlik oluyor arkadaşlar. Puan hesaplanıyor. Kimin en yüksekse o kaybetmiş oluyor. Puan düşük olan oyunu kazanmış oluyor. Şurada arkadaşlar sekizde amacımız bir renkten dört sayı açabilmek. Yani mesela kırmızı on bir, iki, beş bu şekilde bağımsız olacak şekilde. Bu şekilde arkadaşlar on fazı geçen oyuncu oyunu kazanmış oluyor. Bir de şöyle bir şey var. Olur da biz diyelim ilk tur bitti. E, faz biri tamamlayamadık. Yani şu şekilde üçlü kart açamadık. Ama bu oyuncu açtı. Biz ikinci turda arkadaşlar tekrar faz bir yapmaya çalışıyoruz. Diğer oyuncu ise faz ikiye geçiyor. Yani bir oyuncu faz ona kadar gelebilirken diğer oyuncu hala faz birde kalıyor. Beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Aklınıza takılan bir şey olursa yine yorumlarda bana yazabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.